Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlar, bugün aklımda çok güzel bir proje var. Yani çok zor değil ama güzel bir proje. Güzel duracağını düşünüyorum. Zaten buradaki malzemelerden de anlayabilirsiniz ne olduğunu. Yine de söyleyeyim. Benim evin yan tarafındaki bir arazi var, biraz büyük. Yani çok büyük değil, şurası işte. Orayı tarla yapacağım, bir de yel değirmeni yapacağım tam orta kısmına. Şu çimlere şey, pardon, neydi bunlar ya? İşte bu şeyleri kıracağım. Sonra yapımına geçeceğim. Kırıp geliyorum ben. Dostlar, çimleri kırdım. Şimdi şu kenar kısımları biraz düzelteceğim. Şöyle çok değil zaten. Şimdi malzemelerimizi bir koyalım. Şuraya bir ufak su kaynağı yapacağım. Çünkü suyumuz hemen bitmesin. Buranın altı da boşmuş. Bunu dolduralım. Allah. Yapma yapma yapma. Şuradan çıkalım ya. Hayır ya.
Dostlar, ben Creeper'ın patladığı yeri kapattım. Şimdi ben şöyle şuraya bir yere su açacağım. Şuraya iyi. Tamamdır. Geri bunları da su koyalım da. Ne olur ne olmaz. Hatta şunları bir atalım üstümüzden. At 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 at. Şimdi buradan çitlerimi alarak başlayacağım. Ve etrafa yavaştan bir çit dizelim. Şöyle. Burası iyi. Böyle devam ettireceğim. Dostlar, çitleri dizdim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir alan. Yel değirmenini tam bu kısma yapmayı düşünüyorum. Tam ortada olsun. Önce bir yel değirmenimizi yapalım biz. Yağmur yağması iyiydi. Yel değirmenimize malzemeler alalım. Tamam. Şöyle şurası iyi gibi. Aynen, bir tık daha buraya. Aynen. Böyle. Şöyle yapıyoruz.
Şimdi bu şey çıktıktan sonra bu zemini tahtayla kaplayalım. Tahta daha güzel durur. Hatta biraz çevirelim şunu. Aynen. Şimdi tahtayla kapladıktan sonra buradan onun nerede? Aynen. Buradan böyle 4 5 blok falan daha çıkıyorum. Aynen 5. Her taraftan. Çıktıktan sonra böyle yan taraflara cam koyacağım. Sadece ön tarafı koymayacağız. Böyle her yere koyalım. Camın rengini istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Buralarda da taş yapacağım. Ön tarafı şöyle bir dakika. Ön tarafı şununla kapatacağım. Hazır akşam olmuşken ben bir uyuyup geleyim. Geldim dostlar uyuyup. Şimdi bunun önünü böyle tahtayla kapattıktan sonra şu tam ortası şurası mı oluyor? Aynen. Bir kat daha çıkacağımız için burası oluyor. Öyle. Buradan yünle, hatta dur direkt yünü koymayalım. Şu arkasında şöyle bir tane şey olsun. Bunu böyle. Dostlar şimdi yel değirmeninin şu şey kısmını yaptım. Öndeki pervane gibi olan kısmını yaptım. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel oldu. Şimdi birkaç detay ekleyeceğim. Şu kenarlara. Ufak detaylar çok önemli değil. Aynen. Şöyle. Bir yeri de yapalım. Böyle sesleri bir kısalım da çok ses gelmesin.
Şimdi taşla bütün yerleri böyle aynı şekilde kapatıyoruz. Işık koyacağız bir de. Işığımızı alalım. Buraya koyalım bir tane. Yani iki tane şuraya. İki tane de buraya. Hatta bir tane de buraya koyalım. Bir tanesini arkaya koyduk yanlışlıkla, neyse. Tam şuradan, tam şu ortadan böyle bir tane merdiven çekeceğiz. Merdiveni çektik. Şimdi çatı kısmı kaldı sadece. Kapatalım burayı da. Kapattık. Ama şurayı yapmadık. Burayı yapalım hemen. Çatıyı. Şöyle. Aynen bu şekilde. İç kısmını da böyle dolduracağım. Bununla. Şöyle. Ama bence güzel oldu çatısı. Çok güzel olmamış, pardon. Değiştirip geleyim ben. Şimdi dostlar, buralara birer ikişer tane ya da şöyle 3 blok olacak şekilde cam koyacağım. Buralara. Hatta buralara şöyle dörtlü mü koysam? Ya da şöyle altılı koyayım. Şurayı kapatayım. Şöyle. Şöyle yapalım, bitsin.
Dostlar, şu anda yel değirmeni bitti. Sadece tarla kısmını yapacağım. Tarla kısmında ve size sinematikte izleteceğim. Çünkü burayı tek tek kazıp sizin izlemeniz biraz uzun sürer. Siz de sıkılmayın diye sinematikte izleteceğim. İyi seyirler size. Dostlar, şimdi arkamda gördüğünüz yerin tamamını çapaladım. Zaten görüyorsunuz. İzlediniz. Yani burayı çapalamak çok kolay olmadı. Yaklaşık yarım saattir uğraşıyorum. Siz tabi bir iki dakika izlersiniz en fazla. Şimdi buraya bir de bir sürü bayağı bir tohum ekeceğim. Şu tohumları da göstereyim, yeter mi bilmiyorum ama burada var. Bunları koyalım. Biraz da burada var. Büyük ihtimal yetmez ama yine evde var zaten, evden getiririm. Şimdi ben bu tohumları ekip hemen geliyorum. Burayı izletmeyeceğim, direkt keseceğim çünkü video çok uzun olacak. Dostlar, şimdi bu şeylere, tohumları ben ektim. Hatta büyüyüp büyümesini bekledim nasıl duracak diye. Şöyle duruyor, göstereyim size. Bence çok hoş durdu burada. Tam yeri de güzel olmuş.
Şu içeride birkaç değişiklik yaptım. Yani değişiklik derken çok büyük değişiklik değil. Bir halı falan koydum. O kadar. Bir de buraya chest koyacağım. Hani depolarımı atabilmek için. Buraya çek şeyli tohumu. Buraya da kemik tozu koyacağım. Burayı zaten kullanmayacağım. Süs gibi bir şey yaptım yani. Videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.